Evet sevgili izleyenlerimiz, programımızın ikinci bölümündeyiz ve Kıbrıs Barış Harekatı'na katılan Erbaş, Er, hepsinin
Efendim arz etmiştim, 50 ile 60 bin civarında kuvvet katılmıştı. 498 şehitimiz var. 3 kuvvet dahil, Karadeniz Hava ve Jandarma, hatta jandarma da dahil. 1200 yaralımız var. Ama bilinebildiği kadarıyla Rumların zayiatı ne denirse de 4000 tane ölüleri var. 12.000 civarında da ki bizim aşağı yukarı 10 katımıza yakın zayiat vermişlerdir. Onlar da bu harekat esnasında. Denir ki bazı tenkitler yapılırken efendim Kıbrıs Barış Harekatı'nda madem her taraf boştu, Kıbrıs'ın tamamını neden işgal etmedik?
evet onu aslında
Bunu bilerek yapılan bir harekattır. Nitekim 38 sene evvel çizilen hatta kalınmış ve halen haritada görüldüğü gibi.
bu arada arkadaşlarımızdan da rica ederim, Kıbrıs'ın bugünkü durumunun haritasının üzerinden konuşursak şu anda ekranda.
Evet. Efendim batıda Omorfo'nun güneyinden, Lefke tarafından başlayan hudut Lefkoşa'ya, oradan Larnaka'nın kuzeyine ve Maraş bölgesinin güneyinden, Magusa güneyinden denize doğuda ulaşmaktadır. Bir tek Akıncılar bölgesi ki harekatta arz etmiştim Lürücüne, öyle sivri kalan, ortadaki sivri kalan yer, şuradaki şu sivri kalan yer Lürücüne Akıncılar bölgesi olarak geçer.
Evet.
Şu anda birliklerin cephenin geçtiği hat bu hattır ve ateşkes mevcuttur. Halen bir barış anlaşması tam olarak imzalanmamıştır. Ve bu şekliyle faaliyetimiz yürürken ne olmuştur dersek, malumunuz yakın tarihimizi ilgilendiren bir şey. Efendim, genelde sadece genel bir şey söyleyebilirim ben tarihçi olarak. O da şudur. Hem Yunanistan hem Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedef alarak haddinden fazla silahlanmışlardır. Ve her ikisi de Avrupa Birliği'ne alınmış, daha da şımartılmış. Sebebi silah satışı.
Artsın.
Sebebi silah satışı ve de koz olarak kullanılması maksadıyla yapılmıştır. Özellikle Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği'ne alınması. İşte bu haftalardaki meşhur gündemdeki ekonomik krizin sebebi de haddinden fazla silah almaları. Nereden? Batılı devletlerden ki bunların içinde Amerika'da mevcuttur. Bu krizlerin sebebi de onların fazlaca silahlanmış olmalarıdır. Efendim böyle geçtiğimizde şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Tekrar özetliyorum. Biz büyük taarruzla misak-ı milli hudutlarımızı kurtardık Lozan Antlaşması'yla bilahare. Ondan sonra Kıbrıs'la da ilk olarak misak-ı millinin dışındaki bir hedefe Türk milleti silahlı kuvvetleriyle müdahale etmiştir. Şimdi anlattığımız bu tarihi geçmişe baktığımızda tabii birçok şehitimiz olmuştur. Şehitlerimiz ne olmuştur? Muharebe ettikleri bölgelerde defnedilmişlerdir. Efendim şöyle baktığımızda ki haritası da görülmektedir. 29 ülkede halen 75 tane şehitlik mevcuttur.
Bu yıldızlı olanlar şu anda haritada
Yıldızların olduğu yerler bizim şehitliklerin olduğu yerlerdir. Hatta şöyle de arz edebilirim. Efendim nerelerde bu şehitlikler derseniz Almanya'da Hannover, Arnavutluk'ta Ahmet Rıza Paşa, Avusturya'da, Azerbaycan'da, Burma'da ki bu Birinci Dünya Harbi'nde esir alınan askerlerimizden şehit olanlar oraya gitmiştir. Bulgaristan'da, Çek Cumhuriyeti'nde, Güney Kore'de, şöyle arz ediyorum.
bayağı
Efendim Hindistan'da, Irak'ta, İran'da, İsrail'de, İngiltere'de, İtalya'da, Japonya'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Letonya'da, Libya'da, Macaristan'da, Malta'da, Mısır'da, Polonya'da, Romanya'da, Rusya'da, Suriye'de, Suudi Arabistan'da, hatta Ukrayna'da da en fazla şehitliğin olduğu yerde 23'e yakın, 20'ye yakın şehitlik vardır. Efendim Ürdün'de, Yugoslavya'da ve Yunanistan'da diye söyleyebiliriz. İşte bu şehitliklerde de efendim halen şöyle baktığımız zaman rakamsal olarak onları da
Bu her bir yıldız bir şehitliği mi?
Her bir yıldız bir şehitliği göstermektedir.
Hayır, Kıbrıs'ta 10, 4, 8 tane yıldız vardı. 8 ayrı şehitliğimiz mi var Kıbrıs'ta?
Evet, tabii ki şey var. Mesela Yavuz Çıkarma Plajı'nda şehitliğimiz var. Boğaz'da var. Efendim başka nerede var? Boğaz'ın haricinde Lefke'de var. Tabii orada bizim şehitlerimizi sayarken 63-67 faaliyetlerinde ve de Kıbrıs Barış Harekatı esnasında baskınlarda öldürülen mücahitlerimiz ve Türk vatandaşlarımız da söz konusu.
Onlar da var. Evet.
Onun için öyle gözükmektedir.
Evet, bu arada şehitliklerimiz, şimdi albayım, bir Çanakkale Savaşı'ndan yola çıkarsak Anzakların her yıl gençlerini gönderdiğini biliyoruz.
Evet.
Biz şehitliklerimize
Zaten şunu arz etmek, tam bu konuyu açtınız Abdullah Bey. Zaten bu hazırlığı yapmamdaki maksat bundan 8-9 sene önceydi. Emekli olup geldiğim yıllardaydı. Televizyon yayınlarında şunu gösteriyordu. Efendim Anzak koyunda, Arıburnu'nda. Orada dedeleri şehit olmuş Yeni Zelandalı torunlar gelmişler. Gece orada kalıp sabah çıkarma harekatını yapıldığı zamanda o bölgede bulunarak dedelerine olan hürmeti göstermek için geldiklerini ve bunun da Yeni Zelanda devleti ve hükümeti tarafından desteklendiğini öğrendiğim zaman hayıflandım ki Kıbrıs Barış Harekatı'na da katıldığım için oradaki şehitlerimiz her ne kadar Kıbrıs'a giden vatandaşlarımız ziyaret ediyorsa da efendim işte haritada görülen 29 ülkedeki 75 şehitliğin belki nadiren ziyaret edildiğini gördüm ki Fethiye'nin de bu 29 ülkeden 11 ülkesinde 205 şehidi bulunmaktadır. Şöyle arz edeyim. Fethiyeli şehitlikler nerededir dediğimiz zaman Galiçya'da 34 şehit, Sırp Karadağ'da 2 şehit, Romanya'da 7 şehit, Bulgaristan'da 1 şehit, Birinci Dünya Harbi zamanında 7 şehit, Çanakkale'de 56 şehit, Irak cephesinde 29 şehit, Filistin'de yani şu andaki Ürdün civarında 6 şehit, Garp cephesinde İstiklal Harbi'nde 36 şehit, Kafkas cephesinde Rus cephesinde 20 şehit, Kore'de 1 şehit, Kıbrıs'ta 4 şehit, görev şehidi hem iç güvenlik hem görev esnasında da 31 olmak üzere 239 şehit bulunmaktadır. Şimdi bu şehitleri şey yaparken tabii bilahare yapacağımız bir çalışma da söz konusu. Onu da şöyle arz edeyim. Hangi yerleşim yerlerinden? Merkezden, yani Fethiye merkezinden toplam bu şehitlerden 7 tane var. Çengelköy'ünde 1, Kayaköy'den 1, Keçiler'den 4, Ovacık'ta 3, Gökçeovacık'ta 2, Uzunyurt'ta 4, Eldirek'te 2, Karaçulha'da 8, Taksim 2 ki 2 görev şehitliği demek. Yanıklar'da 1, Kargı'da 1, Esenköy'de 1, 1 görev şehidi. Karamersin 1 görev şehidi. Kemer, Seydiler'de 4, Kadıköy'de 1, Bayır'da 1, Dereköy'de 1, Eşen'de, Gölbent'te 4, Karadere'de 6, Alaçatı'da 1 ama bir de ayrıca görev şehidi var. Çukurincir'de 3 görev şehidi, İzzettinköy'de 2 görev şehidi, Dodurga'da 4 görev şehidi, Karaköy'de 2 görev şehidi, Yaka'da 1 görev şehidi, ayrıca bir şehit, Ortaköy 1, Güneşli 4, Bağlı Ağaç'ta 2 şehit, 1 görev şehidi, Çökek'te 3, Kavacık'ta 1, Zorlar'da 2 şehit, 3 görev şehidi ayrıca, Kıncılar'da 1, Arsaköy 1, 2 de görev şehidi, Ören'de 2, 2 görev şehidi, Kayadibi'nde 1 görev şehidi, Kabaağaç'ta 1 görev şehidi, Yakabağ'da 1 ve 1 görev şehidi, Seki Çobanisa'da 2 görev şehidi, Ceylan'da 3 görev şehidi, Doğanlar'da 2 görev şehidi, Çaltılar'da 1, 1 görev şehidi, İncirköy'de 1, Temel'de 1 görev şehidi, Çaltıözü'nde 1 olmak üzere şehitlerimiz mevcut.
Evet albayım, teferruatıyla Fethiye'deki Fethiyeli şehitlerimizin yerlerini ve hatta nereye bağlı, yani köye olduğunu da, bunlar Kara Kuvvetleri şeyden mi?
Hangi köyden, hangi merkezden?
Genelkurmay.
Milli Savunma Bakanlığı'nda şehitliklerle ve şehitlerlemizle ilgili kayıtlar bulunmaktadır.
Evet.
Hatta bu hazırlıkları yaparken tarihteki diğer geçmişte şehit olan vatandaşlarımızla ilgili bilgilerin tamamını ve daha sıhhatli incelemek ihtiyacını hissetmiştim. Ancak Fethiye Askerlik Şubesi'nde daha önce bir yangın çıktığı için bazı kayıtların olmadığı, mevcut kayıtların da Milli Savunma'ya gönderildiğini öğrendim. Şimdi bizde normalde bir de komple bir liste var. Yani hangi şehitimiz hangi cephede ve nerede?
Baba adı veya lakabı,
Evet, eskiden tabii soyadı olmadığı için lakaplarıyla bunu şöyle özetlerken şunun yapılmasının uygun olacağını da düşünmekteyim. Efendim, değişik kamu kuruluşlarımız, bu kaymakamlık olabilir, efendim, belediye başkanlığımız olabilir veya vatandaşlarımız olabilir. Belirli bir şeyi harekete geçirebildiğimiz takdirde tabii önce lakaplarıyla verilen, mesela Çenger'den Yusufoğlu Akif'miş merkezde şehitimiz. Ama Yusufoğlu Akif hangi aileye bağlı şu anda, soyadı kanununda hangi soyadı almış ve onları da hem şehitlerimizi iade etmek hem ailelerini ve de torunlarını onurlandırmak maksadıyla böyle bir tedbir alındığı takdirde değişik törenlere, ki bunu bu ay içerisinde yapılan 18 Mart Çanakkale Şehitleri Günü'nde Çanakkale tabii Türkiye hudutları içerisinde olduğu için şehitlikleri Çanakkale'de yapıldığını gördük. Torunları, aileleri onurlandırılarak törenlere davet edildi. Benim amacım sadece Türkiye içindeki şehitliklerin değil, yurt dışındaki, yani 29 ülkede bulunan şehitliklerin zaman zaman turizm olarak ziyaret edilmesi veya aynı Yeni Zelandalıların yaptığı gibi bir organizasyonla, ki bu kamu kuruluşları olabilir, diğer sivil kuruluşların önderlik edeceği bir planlama, programlama olabilir. Onların önce tespiti yapılmalı, hangi ailelerin ve çocukları, torunları hangileri halen mevcutsa bu soyadı kanunu çıkmadan önceki lakaplardan bulunarak köylerden herkes bilir zaten. Efendim benim dedem Çanakkale'de şehit oldu. Benim dedem Yemen'de kaldı diyenler hep vardır. Onların tespit edilerek belirli bir organizasyonla oraların ziyaret edilmesi ve de torunlarının dahil ve bundan sonraki yıllardaki torununun çocuklarının dahil onurlandırılarak milletimizdeki tarih bilincinin artırılması ve böylece şehitlerimize olan
minnet şükranlarımızı.
minnet ve şükran duygularımızı iletmemiz gerekmektedir. Ben de bu vesileyle bu konferans ve de şimdiki arz ettiğim konularla bütün yurt içinde ve yurt dışındaki şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi ve ailelerinde şükranla anmak isterim.
Peki albayım şimdi hani önümüzde bir örnek olduğu için Anzaklardan bahsediyoruz. İşte Anzak şehitlerinin işte her sene geldiği. Şimdi burada listede diyor ki Sırp Karadağ'da 2 şehit veya Galiçya'da 34 şehit. Şehitliklerin şu anki durumları hakkında hiç bilginiz oldu mu?
Efendim,
Bakımlarıydı. Sonuçta şehitlik. Bir şekilde bakımları
şimdi bütün şehitliklerimiz başta Dışişleri Bakanlığımızın ilgili oradaki büyük elçileri veya daha alt kademedeki yetkilileri tarafından, ki bunların içerisinde asıl görevlendirilen kişiler de askeri ateşelerdir. Gerekli ihtimam gösterilerek bakımları yapılmaktadır ve bu şehitliklerle ilgili Milli Savunmadan yayınlanmış komple bir doküman da mevcuttur. Hangi yerdedir? Adresleri bilinmektedir. Efendim, kimlerin kaldığı bilinmektedir.
resimli.
Ancak tabii bu bilinebildiği kadar, tespit edilebildiği kadardır. Benim arz etmeye çalıştığım işte Fethiye'mizde halen Milli Savunma kayıtlarına göre şehit olarak tespit edilmiş vatandaşlarımızın lakaptan dolayı tam kişiliklerinin ve hangi aileden geldiklerinin tespit edilerek o ailelerin de onurlandırılması ve böylece millet olma duygusunun geliştirilmesini düşünmekteyiz. Efendim burada tabii sadece halen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde kalmış olan vilayetlerden değil, Tunus'tan, Sudan'dan, Afganistan'dan, Azerbaycan'dan, Batum'dan, şeyden okuyorum, Milli Savunmadan, Hindistan'dan, İran'dan, Kafkasya'dan, Karakilise'den, Kırım'dan, Rusya'dan, Tebriz'den, Tiflis'ten, yani kendi vatan, Fizan'dan, Habeşistan'dan, Mısır'dan, bu Trablusgarp'tan, Tunus'tan şehitlerimiz var. Bu şehitliklerde yatanlar. Onların kayıtları bile mevcut.
Evet.
Oranın vatandaşı ve Türk ordusunda görev yaparken orada şehit olmuşlar. Tabii bunların da ziyaret edilerek onurlandırılması ve efendim bir dua edilerek şükranlarımızın sunulmasının iyi olacağını düşünmekteyim.
Ama tabii bu bireysel çabayla çok şey gözükmüyor.
Bu bir organizasyon işi ve bunu da örnek var.
Organizasyonla
Ben onu arz etmek istiyorum. Burada da teferruatıyla arz etmemin amacı şu. Turizm olarak veya değişik maksatlarla yurt dışına çıkan mutlaka devlet görevlileri ziyaret ediyor şehitliklerimizi. Ancak vatandaşlarımızın da ve ailelerin de burada bu konuyu onurlandıracak şekliyle yapmalarının uygun olacağını değerlendirdiğim için ve millet olma, tarihteki geçmişimizi birlikte yaşama ve anma, onlardan şeref duyma duygusunu geliştirmek maksadıyla milletimize faydalı olacağını düşünmekteyim. Bu bir fikirdir efendim.
yani evet bu aslında bakarsanız milli ruhun daha böyle aşılanması için mutlaka şehitliklerimiz Çanakkale ile Kocatepe'ye gitmeleri bile inanın Afyon'un olup da daha Kocatepe'ye çıkmayan var. Albayım.
Onda haklısınız efendim.
Yani
Kesinlikle bir kere milli mücadelenin yapıldığı, birçok şehitimizin olduğu, Kurtuluş Savaşı'nın cephelerinin gezilmesi, oradaki şehitliklerin ziyaret edilmesi, okullar tarafından gezdirilmesi ki son zamanlarda bu konuda epey artış gözlemliyoruz ama bunu bir sistematik içinde yapıldığı takdirde ve ilgili müzeler de tabii, mesela ben Polatlı'da görev yaptığım için çok iyi biliyorum. Polatlı'nın hemen batısında Sakarya Şehitliği vardır ve altında da şehitliğin müzesi mevcuttur. Ziyaretleri bu şekilde artırıldığı takdirde bunların da faydası var. Ancak yurt dışı şehitlikleri de unutmamak gerekir.
unutmamak
Çünkü onlar da bu ülke için ta oralarda kalmışlardır ve kimse tarafından, kendi aileleri tarafından imkansızlıklar nedeniyle ziyaret edilememiştir.
yani.
Böyle bir organizasyon kuruldu. Hem yetkili makamlar hem de sivil toplum örgütleri tarafından bu faaliyete geçirildiği takdirde görevimizi yapmış kabul edebiliriz.
Evet. Evet sevgili izleyenlerimiz, aslında albayımın söylediği çok doğru ama benim söylediğim de doğru. Şimdi Büyük Taarruz'un başladığı Afyonkarahisar Kocatepe'den, taarruzun kontrol merkezinden, komuta merkezinden diyelim.
Evet.
Son 3-4 yıl önceye kadar her sene valilik, belediye, işte basından temsilciler, askeriden temsilciler bir toplantı yapılır. İşte Büyük Zafer Haftası'nda ne gibi etkinlikler yapılalım diye ki son 3-4 sene veya 5 sene önce bir toplantıda karar çıkmıştı. Şehrin girişlerine Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklardasınız diye dev askeriyenin, işte Atatürk'ün Kocatepe'deki meşhur duruşunun resmiyle beraber böyle şeyler başlamıştı ki o bile biraz etkili olmuştu insanlar üzerinde. Ama Kocatepe Ağustos'tasınız, Ağustos'un sıcağını biliyorsunuz ama taarruzun yapıldığı gece saatte Kocatepe'ye çıktığınız zaman üşürsünüz. O kadar da soğuktur.
Evet.
Şuhut'taki evden yayan Atatürk'ün atla çıktığını, çünkü taarruzda yine yayan yürünür.
Evet.
İnanın hani olağanüstü, insani gücün üzerinde bir güç sarf edilerek bu topraklar kazanıldı. Kıymetini tabii ki bilmemiz lazım ama şehitlerimizi de asla unutmamak, özellikle yurt dışındakilerini boynu bükük bırakmamak gerekiyor.
Bizden teklif edilmesi, ortaya konması, diğer faaliyetler milletimize kalmaktadır.
Evet. Ki en çok da Çanakkale'de 56 şehitimiz var. Garp cephesinde 36, Galiçya'da 34.
Fethiyeli olanlar bunlar.
Fethiyeliler, sadece Fethiyeli olanlar.
Sadece Fethiyeli merkezinden başlayalım.
Kore ve Bulgaristan'da bir şehidimiz. Görev şehitleri ve iç güvenlikte polislerimiz.
Hayır, şöyle arz edeyim. İç güvenlik harekatında
Ha.
terörle mücadele esnasında o görev şehidi olarak veya efendim operasyona çıkarken kaza oluyor, şehit oluyor.
Terörle mücadele esnasında.
Tabii oraya gezmeye gitmediği için operasyon esnasındaki bir kazada görev şehidi kabul ediliyor.
Aynen. İki görev şehidi olmak üzere toplam 10 şehit de Karaçula'da, en fazla Karaçula şehit vermiş.
Son dönemi. Evet. Tabii eski yerleşik mevcutların bu söylediğimiz şimdiki mevcutlara değil, daha önceki mevcutlara göre asker olan vatandaşlarımızın sayısı çok olduğu için o dönemde.
Peki bu mesela Şehit Fethi Bey dahil midir bu listeye?
Şehit Fethi Bey dahildir.
İşte tarih olarak hangi dönemde başlıyor? Birinci Dünya Savaşı'ndan mı daha önceden başlıyor?
Bunun hayır, daha öncesi de var. Şimdiki şehitliklerin hepsi tespit edilebilen, kayıtta bulunabilen.
Kayıtta bulunabilen.
Tabii ki şunu hiçbir <laughs> zaman unutmamak gerekiyor. İşte Kıbrıs'ı arz ettik 1571'de 50 bin şehit var.
Evet.
Ama kim olduğunu bilemiyoruz.
Yani
Yani 50 bin şehit vermişiz. Ne zaman? 1571'de Sultan II. Selim zamanında, Sarı Selim zamanında yapılan Lala Mustafa Paşa zamanı.
Kıbrıs'ın fethinde
Ama bilmiyoruz efendim. Kanuni'nin seferlerinde binlerce şehit var. Nerede, nasıl kaldığını ama bilinebildiği kadar da yakın tarihimizde efendim Birinci Dünya Harbi, Birinci Dünya Harbi'nden önce tespit edilebildiği, kayıtlarda bulunabildiği kadarıyla mevcut olanları.
ki şeyler de var mıdır albayım bunda? Mesela normalde şimdi askeriyete görevli erbaşlar listesi gönüllü olarak gitmiş.
Tabii.
Askeri listeye giriyor mu bu gönüllülerde?
Şimdi gönüllü olan bizde faaliyet olarak asker olmamadan muharebeye bölgesine giremez.
Gönüllü gitmiş dediğimizlerin içerisinde Kıbrıs Barış Harekatı'nda filan bahsedilir. Ama ben kayıtlarda gönüllü olarak katılmıştır diye bir şey. Çünkü biz öyle bir faaliyet yürütmedik. Genel seferberlik de ilan etmedik.
Yani
Genel seferberlik ilan edilmediği zaman da o şekliyle.
siviller alınmıyor.
Ama tabii ki o bölgede özellikle yurt içinde misak-ı milli hudutları içerisinde olan muharebelerde sivillerden çok şehitimiz vardır. Çok faaliyetimiz vardır. O faaliyet içerisinde şehit olanlarımızın kayıtları varsa kendi bölgelerinde mevcuttur. Ama milli savunmanın bu kayıtlarında şu anda onların gözüktüğünü zannetmiyorum. O da bir çalışmayı gerektiren bir husustur. Şimdi hatırıma bir şey geldi. Demirci Mehmet Efe'nin Aydın'da bir heykeli var. Demirci Mehmet Efe tabii Kuvayi Milliye'nin sayılı kuvvetlerinden ve de milli mücadele bittiği zaman Amerikalı gazeteciler geliyorlar, röportaj yapıyorlar. Ya Demirci Mehmet Efe'ye, ya Efe diyorlar, sen bir köye girdiğin zaman ahaliyi toplar, hiç mahkeme etmeden birini asarmışsın mücadeleyi yürütürken. Niye böyle yaptın diyor. Gülümsüyor Demirci Mehmet Efe. Vallahi biz de o zaman diyor ilim yoktu. Bu memleketi zulümle idare ettik diyor. Şimdikiler de bu memleketi bu hale getirdik. Okusunlar, ilimle idare etsinler diyor. Hatırıma geldiği için söyledim. Tabii o milli mücadelenin sivil cephesinde şehit düşen binlerce isimsiz kahramanı dediğimiz Çanakkale'de aynı şekilde Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızda söylüyor. Düşün binler, toprak altında yatan binlerce kefensiz yatanı dediğin şeyi budur işte. Bilinmemektedir kimin olduğu, hangisinin katıldığı, kaydı olmamışsa, girmemişse bilinmemektedir. Tabii bilindiği kadarıyla, milli savunmanın tespit edebildiği kadarıyla kayıtlarımızda mevcut. Bu 5 tane büyük cilt halinde yayınlanmıştır. Bu listelerde halen hem Fethiye Kaymakamlığı'nda, hem Fethiye Askerlik Şubesi'nde, hem de Fethiye Belediye Başkanlığı'nda bulunmaktadır. Ben onlara birer tane takdim etmiştim daha önceki yıllarda. Ama yürütülecek faaliyet tamamen bir organizasyon işidir.
Yani.
Onu da ben sadece arz ediyorum. Yapılması Aziz Fethiyelilere aittir.
Evet. Evet sevgili izleyenlerimiz, yine kısa bir araya ihtiyacımız var. Sizler de bu arada tabii ki çayınızı, kahvenizi tazeleyin. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz.